hayatı ve mutezileyi susturması. İmamı Eşari Hazretleri, ehli sünnetin iki itikat imamından biridir. İsmi Ali bin İsmail'dir. Künyesi Ebul Hasendir. 260 veya 266 miladi 879 senesinde Basra'da doğdu. 324 veya 330 miladi 941'de Bağdat'ta vefat etti. Basra kapısıyla Kerh arasındaki kabristana defnedildi. Soyu esâb ı Kiram'dan büyük bir sahabeye dayanmakta olup şeceresi şöyledir. Ali bin İsmail bin İshak bin Salim bin İsmail bin Abdullah bin Musa bin Bilal bin Ebi Bürde bin Ebu Müsel Eşari'dir. İmamı Eşari, üvey babasıyla mutezile kelamcılarından olan, Ebu Ali Cübbai'nin talebesi olduğundan bu bozuk yol üzerine yetiştirilmişti. 40 yaşına kadar Mutezile fırkasında bulundu. Bu fırkanın meşhurlarından oldu. 40 yaşından sonra Ramazan-ı Şerif'te gördüğü rüyada Peygamber Efendimizin emri üzerine bu bozuk yoldan dönüp Ehl-i Sünnet itikadına girdi. Bu rüyasından sonra 15 gün evinden çıkmadı. Meseleleri derinlemesine inceleyip gözden geçirdi. Sonra Basra Camii'ne gidip kürsüye çıktı. O sırada Mutezile Bozuk Yolu'nun meşhur ve kuvvetli alimlerinden sayılan ve böyle bilinen İmam-ı Eşari, kürsüden cemaate şöyle hitap edip, Ey insanlar! Çoktan beri size görünmez oldum. Dikkatle düşündüm. İnsafla inceledim. Yanımdaki delilleri gözden geçirdim. Tercih hususunda zorlandım. Sonunda Allahü Teala'dan beni hidayete doğru yola kavuşturmasını istedim, dua ettim. Allahü Teala beni hidayete, doğru yola kavuşturdu. Mutezile yoluna ait itikatlarımın hepsinden vazgeçip kurtuldum diyerek ehl Sünnet itikadına girdiğini herkese ilan etti. Önceden Mutezile yolu üzere yazdıklarını ve bildirdiklerini iptal etti. ehl Sünnet itikadı üzere kitaplar yazıp dağıttı. Ömrünün sonuna kadar bu doğru itikadın yayılması için uğraştı. Ebu'l Hasan Eş'ari Hazretleri'nin Ehl-i Sünnet mezhebine geçmesiyle kelam ilmi Mutezile'nin elinden kurtulmuş oldu. Onların elinde tehlikeli ve zararlıyken doğru yolda gidenlere rehber oldu. Onun Ehl-i Sünnet'e geçmesi Ehl-i Sünnet itikadının yayılmasında büyük bir zafer olmuştur. O zaman tesirli ve zararlı olan Mutezile yolu mensupları İmamı Eş'ari Hazretleri tarafından susturulmuştur onları öyle zorlayıp sıkıştırdı ki hepsi küçük ve güçsüz karıncalar gibi kaldılar. Daha önce hocası olan Mutezile'nin ileri gelenlerinden Ebu Ali Cübbayi ile yaptığı da onu mağlup etti. Çok meşhur olmasına rağmen Eşari Hazretlerinin karşısında cevap vermekten aciz kaldı. Ebu Seyl Suluki şöyle anlatır. Basra'da bir mecliste Ebul Hasan Eşari ile Mutezililer arasında çetin bir münazara oldu. Mutezililer çok kalabalıktı. Onunla münazaraya giren herkes yeniliyor, susmak mecburiyetinde kalıyordu. Öyle oldu ki o gün artık kimse onun karşısına çıkamadı. İkinci defa böyle bir münazara için gittiğimizde, mutezileden kimse gelmemiş, münazaraya cesaret edememişlerdi. Bunun üzerine bir zat, İmam-ı Eşari'ye, firar ettiler, kaçtılar yaz, kapıya as dedi. İmam-ı Eşari Hazretleri, tefsir, hadis ve fıkıh ilmini zamanın meşhur alimlerinden olan Zekeriya bin Yahya es Saç'ten, Ebu Halife el-Cumhi, Seyr bin Ser, Muhammed bin Yakup el-Mukri, Abdurrahman bin Halif et dabiden öğrenmiştir. Bağdat'ta, Cami-i Mensur'da, Cuma günleri Ebu İshak Mervezi'nin hadis derslerine devam etmiş kendisi de Ebu İshak Mervezi'ye kelam ilmini öğretmiştir. İmam-ı Eşari hazretleri, tasavvuf ilminde de âlim ve evliya idi. Ebu İshak İsferani şöyle demiştir. Benim ilmim, Şeyh Ebul Hasan Bahili'nin ilmi yanında, deniz yanında bir damla gibidir. Ebul Hasan Bahili'nin de, benim ilmim, Ebul Hasan Eşari'nin ilmi yanında, deniz yanındaki bir damla gibidir dediğini işittim. İmam-ı Eşari gayet tatlı, açık ve ikna edici konuşurdu. Bu sebeple hocası Cübbay, daha önce münazaralara kendi yerine onu gönderirdi. Hakkın, doğrunun ortaya çıkması için mücadeleyi sever, yazarak ve anlatarak hak uğrunda müdafadan yılmazdı. İmam-ı Eşari Hazretlerinin zamanı, Mutezile fırkasının ehli sünnete çok saldırdığı, hatta zorbaya başvurduğu bir döneme rastlamaktadır. Valilik, kadılık gibi makamlar Mutezile fırkasından olanların elinde bulunuyordu. Böylece bozuk itikatlarını yayıyorlar, insanları saptırıp imanlarıyla oynuyorlardı. Bu sırada İmam-ı Eşari ve diğer ehli sünnet alimleri kitaplar yazarak onları reddediyor, bozuk fikirlerini çürütüyorlardı. İmam-ı Eşari ayrıca Mutezile fırkasının ileri gelenleriyle çetin münazaralara girip onları susturdu. Kendisine, neden onların yanlarına, hatta devlet erkanından olanlarının makamına gittiği sorulunca, şöyle cevap vermiştir. Onlar valilik, kadılık gibi makamlarda bulunuyorlar. Kibirleri sebebiyle bize gelmezler. Biz de gitmezsek, hak nasıl ortaya çıkacak? ehl sünneti anlatanların, onu yayıp, hizmet edenlerin bulunduğunu nasıl bilecekler, nasıl anlayacaklar? Ebu Abdullah İbni Hafif şöyle anlatmıştır. Gençliğimde İmam-ı Eşari Hazretlerini görmek için Basra'ya gitmiştim. Basra'ya vardığımda heybetli ve güzel yüzlü, yaşlıca bir zat gördüm. Ona, Ebu Hasan Eşari Hazretlerinin evi nerededir dedim. Onun için arıyorsun dedi. Onu seviyorum ve görüşmek istiyorum dedim. Bana, yarın erkenden buraya gel dedi. Ertesi gün erkenden söylediği yere gittim. Beni yanına alıp Basra'nın ileri gelenlerinden birinin evine götürdü. İçeri girince o zata yer gösterdiler, o da oturdu. Mutezile'nin meşhur alimleri münazara için orada toplanmıştı. Biz girip oturduktan sonra o mecliste bulunanlar aralarında oturan bir Mutezile alimine çeşitli meseleler sormaya başladılar. O şahıs cevap vermeye başlayınca beni oraya götüren zat karşısına çıkıp söylediği yanlış şeyleri reddediyor, doğrusunu söyleyip onu susturuyordu. Öyle konuşuyordu ki dinleyenleri tam ikna edip doyurucu bilgi veriyordu. Ben bu zatın haline ve ilmine hayran oldum. Yanında bulunan birine bu zat kimdir dedim. Ebu'l-Hasan Eşaridir dedi. İmam-ı Eşari evden çıktıktan sonra yine peşinden gittim yanına yaklaşınca İmam-ı Eşari'yi ve hizmetini nasıl buldun buyurdu. Fevkalade dedim. Sonra efendim o mecliste neden siz baştan bir mesele sormadınız, başkaları sorduktan sonra mevzuya girdiniz dedim. Biz bunlarla konuşmak için söze girmiyoruz. Ancak Allahü teâlânın dininde yanlış ve sapık şeyler söylediklerinde reddediyoruz. Yanlış olduğunu isnat edip kendilerine doğrusunu bildiriyoruz buyurdu. İmam-ı Eşari eser yazmak, münazaralara girmek ve kıymetli talebeler yetiştirmek suretiyle ehli sünnet itikadının yayılması ve böylece insanların saadete kavuşması hususunda büyük hizmetler yapmıştır. Yetiştirdiği talebelerinden bir kısmı şu zatlardır. Ebu Abdullah Muhammed bin Abdullah, Ebu Hasan Bahili, Ebu Abdullah bin Hafif Şirazi, Hafız Ebu Bek Cürcani el-İsmaili, Şeyh Ebu Muhammed Taberi el-Iraki, Zahir bin Ahmet Serahsi, Ebu Abdullah Hameveyh es-Sayrafi, Dimyani. Bunlardan Ebu Abdullah Tayi, İmamu Ebu Bekir Bakıllani'nin hocasıdır. Ebu Hasan Bahili de Ebu İsak İsferani'nin ve hocası olan Ebu Bekir Fürek'in hocasıdır. Bu zat önceden imamiye fırkasındayken Ebul Hasan Eşari Hazretleri ile yaptığı bir münazara ve ilmi mübahese sonunda hatasını anlayıp imamiye fırkasını terk edip Ehl-i Sünnet itikadına girdi. İmam-ı Eşari'nin bildirdiği itikadı Basra'da yaydı. İbni Hafif ise İmam-ı Eşari'nin en meşhur talebelerinden olup Şeyhi Şiraziyin, Şirazlıların şeyhi, üstadı ismiyle meşhur olmuştur. Diğer meşhur bir talebesi olan Dimyani ile İbni Hafif, İmam-ı Eşari'nin münazara meclislerinde yanında bulunurlardı. Talebelerinden Ebu Abdullah Hameveh Es-Sayrafi, uzun müddet İmam-ı Eşari'nin yanında bulunmuştur. Sonra memleketi Sirafa dönüp, orada ders verip talebe yetiştirmiş, İmam-ı Eşari'nin bildirdiği itikat bilgilerini memleketinde yaymıştır. Şey Ebu Ali Zahir de, hocası İmam-ı Eşari'den öğrendiği ehl-i sünnet bilgilerini Horasan'da yaydı. Böylece İmam-ı Eşari'nin bildirdiği itikat bilgileri, ehl-i sünnet mezhebi doğuda ve batıda yayıldı. Hicri 300 senesinden itibaren Irak havalisinde İran'da yayıldı. Selçuklu devleti hükümdarlarının resmi mezhebi oldu. Daha sonra Atabekler tarafından müdafaa edilip Şam ve Bağdat çevresinde yayıldı. Selahüddin Eyyubi, Mısır'ı fethedince orada da yayıldı. Eserleri İmam-ı Eşari Hazretleri'nin eserleri beş grupta toplanır. 1. 40 yaşından önce Mutezile'yken yazdığı eserler. Bunları sonradan iptal etmiştir. 2. Felsefecilere, Yahudi, Hristiyan ve Mecusilere yazdığı reddiyeler. 3. Hariciye, Mutezile, Şia ve Zahiriye fırkalarına yazdığı reddiyeler. 4. Makalatlar 5. Kendisine sorulan suallere cevap olarak yazdığı Risaleler ve diğerleri İmam-ı Eşari Hazretlerinin pek çok eseri vardır. Bunları İbni Asakir, Tebyin isimli eserinde İbni Fürek'ten nakledip isimlerini yazmıştır. İbni Fürek ise, Ebul Hasan el Eşari, El Umet veya El Gamet adlı kitabında kendi eserlerini saydığını bildirmektedir. Bu eserler onun yanında dersini dinleyenlere söyleyerek yazdırdıkları, çeşitli İslam memleketlerinden sorulan suallere verdiği cevapları ihtiva eden, 320 senesine kadar yazdığı kitaplardır. Bundan sonra 324 senesine kadar da pek çok eser yazmıştır demektedir. İbni Fürek ayrıca Ebul Hasan el-Eşari'nin El-Umed adlı eserinde isimlerini bildirdiği eserlerden başka kitaplarını da bildirmektedir. El Umet adlı eserde bildirilen kitaplardan bazıları. 1. Kitabül Fusul. Mülhitler yani dinsizler, tabiatçı felsefeciler, dehriler zamanın ve alemin kadim olduğuna inananlara reddiyedir. Bu kitapta Brehmenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Mecusilere de cevap vermiştir. Bu kitap büyük bir eserdir. 2. mücez, 12 kitaptan ibarettir. 3. Halkül Efal 4. İstitaa hakkındaki kitap 5. Sıfatlar hakkındaki kitap 6. El Luma fir Reddi ala Ehli Zeygi vel Bida Kur'an-ı Kerim Allahü Teala'nın iradesi, Allahü Teala'nın görülmesi, kader, istitaa, vaat ve vaid ve imamet meselelerinden bahseden 10 bölüm ihtiva eden kıymetli bir kitaptır. İmam-ı Eşari Hazretleri'nin bu mevzularda söyledikleri hakkında iyi bir kaynaktır. Yakın zamanda Mısır'da ve Beyrut'ta basılmıştır. Beyrut baskısında ayrıca Richard McCarthy tarafından bir mukaddime ve İngilizceye tercümesi vardır. Spitta bu eseri hülasa ederek Joseph Heli tarafından Almancaya tercüme edilmiştir. 7 Risaletül İman Spitta bu kitabı Almancaya tercüme etmiştir. 8. Kitabül Funun. Mulhitlere, dinsizlere cevap olarak yazılmıştır. 9. Kitabün Nevadir. Kelam ilminin inceliklerini anlatır. 10. Dehrilerin, dinsizlerin ehli tevhide karşı yaptıkları bütün itirazlarının toplandığı bir kitap. 11. El Cevher Fir reddi ala ehli zengi vel münker. 12. Nazar, istidlal ve şartları hakkında lübbayinin suallerine verilen cevaplar. 13. Makaletül felasife, felsefecilere cevap olarak yazılmış bir eserdir. Kitap üç makaleyi ihtiva eder. Eserde İbni Kays ed Dehri'nin bazı şüpheleri, Aristo'nun sema yani gök ve alem hakkındaki fikirleri çürütülmüş, hadiseleri, saadet ve şekabeti yıldızlara bağlayanlara lazım gelen şeyler açıklanmıştır. 14. Cevabül Horasaniyin çeşitli meseleleri ihtiva eder. El Umet'te bildirilenlerden başka İbn Furek'in zikrettiği eserlerinden bazıları da şunlardır. 1. Tenasühe inananlar hakkındaki eser. 2. Mantıkçılara dair yazılan eser. 3. Hristiyanlar hakkında yazılan kitap. 4. Delailün Nübüvve hakkındaki kitap. İmam-ı Eşari'nin ayrıca Risale Ketebbiha ila Ehli Sagr bi Babül Ebbab adlı eseri vardır. Kitap, Kafkas dağlarının Hazar Denizi ile bitiştiği yerde Babül Ebbab yani Demir Kapı yahut Derbent denilen kasabanın alimlerine yazılmıştır. Bu eser ehli sünnet ve cemaat alimlerini geniş olarak anlatmaktadır. Bunlardan başka şu eserleri de meşhurdur. Makalatül İslamiyyin. Bu eserinde itikadi fırkalardan ve kelam ilminin ince meselelerinden bahsetmektedir. Matbudur. El İbane an Usulüt Diyane. Ehli sünnet dışı fırkaların reddi için yazılmış olup bu husustaki delilleri içinde topladığı eseridir. Kavlül Cumlat, Eshabül Hadis ve ehlüs Sünne fil İtikat basılmamıştır. Risaletül İstihsan el Havdu fi ilmi Kelam basılmıştır. İngilizce tercümesi vardır. İzahül Bürhan et Tebyin ala Usulit Din. Kitabül Ulum, Tefsirül Kur'an eş Şer ve Tafsil.